Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı güzel olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün sonra her şeyin gidiyor yoluna geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarımı bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese Ücretsiz ücretsiz yıldızlar bakımı yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'dır. Takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz daha sonra bu kağıdın telefonuna ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın evinizin etrafında bir yere toprağa gömün 20-25 günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment hocam instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum herhangi bir ücret talep etmiyoruz bakımlarımız ücretsiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıkışını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların hastalıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz bekliyorum kardeşlerim.